İnsanımızı huzur ve güven içinde yaşatmak, temel hak ve hürriyetlerini korumak.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya geçen yıl terör örgütü P K K K C K'ya karşı otuz iki bine yakın operasyon düzenleyerek bin yirmi iki teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakan Yerlikaya, medya kuruluşlarının Ankara temsilcileriyle bir araya geldiği değerlendirme toplantısında terörle mücadelede son duruma ilişkin bilgileri paylaştı. yirmi iki yıldan beri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti hükümetlerinde ilk İçişleri Bakanımızdan bugüne kadar ve benden sonra da gelecek olan tüm arkadaşlarımızla beraber olmazsa olmazımız, ilk vazifemiz İçişleri Bakanlığı olarak bölücü terör örgütü P K K, hain FETÖ, sol terör örgütleri yani terörün her biriyle durmadan duraksamadan mücadeledir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye'yi hep birlikte inşa ediyoruz. Türkiye Yüzyılı'nda bakanlığımızın misyonu Türkiye'nin huzurudur. Ve huzuru tesis etmek için de yer, zaman ve mekan ayırt etmeksizin terör örgütleri, organize suç yapılanmaları, zehir tacirleri, göçmen kaçakçılığı organizatörleri ve suç odaklarıyla mücadelemizi yılın üç yüz altmış beş günü gece gündüz demeden sürdürüyoruz. Hain FETÖ'yle, DAEŞ'la, sol terör örgütleriyle mücadelemizi durmadan, duraksamadan sürdürüyoruz.
Bir yılın terörle mücadeledeki rakamlarını paylaşmak istiyorum. Biz yılın üç yüz altmış beş günü durmadan, duraksamadan operasyon yapıyoruz. İçeride İçişleri Bakanlığı, dışarıda Savunma Bakanlığı ve MİT hiçbir zaman durmadan kaynağı neredeyse tepelerine çöküyoruz. iki bin yirmi üç yani geçen dönemde terör örgütüne tüm zamanların en düşük katılımı elli altı oldu. Şiddet içerikli terör eylemi sayısı doksan beşe düştü. Kırsalda yirmi yedi bin üç yüz otuz beş, şehirlerde ise dört bin altı yüz elli dokuz operasyon düzenlendi. Bunun neticesinde bin yirmi iki terörist etkisiz hale getirildi.
Şimdi ilk olarak sizlerle son bir yıldaki terörle mücadelemizi anlatan verileri paylaşmak istiyorum. Evet, değerli basın mensupları, az önce de ifade ettiğim gibi yirmi iki yıldan beri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, AK Parti hükümetlerinde ilk İçişleri Bakanımızdan bugüne değin ve benden sonra da gelecek olan tüm arkadaşlarımızla beraber Olmazsa olmazımız, ilk vazifemiz İçişleri Bakanlığı olarak bölücü terör örgütü, P K K, hain FETÖ, sol terör örgütleri, yani terörün her biriyle durmadan, duraksamadan mücadeledir.
Son bir yılda beş yüz seksen beş organize suç örgütü çökertildi. yüz altı milyar lira değerinde mal varlığına el konuldu. Hiç kimse gençlerimizi zehirleyemez, gözümüz zehir tacirlerinin üzerinde. Son bir yılda toplam yüz yirmi sekiz ton uyuşturucu madde ele geçirildi.